Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Harika Panda izliyoruz. Ee, hadi geçelim.
Dinamikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün bir yarış oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar Race Clicker adlı bir oyun. Bu oyun bir koşu yarışı oyunu programında. Oyunda böyle arkadaşlar aşağıda seviyemiz var. Şu an altı basan bir araba gibiyiz ve hızımız altı. Dostum böyle nasıl yarışalım dostum? Böyle yarışamayacağız. O yüzden pet falan almamız lazım Panda. Hemen şimdi nasıl yarışacağımızı anlatayım. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Klik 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 diyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Tıkladıkça aşağıda hızımız artıyor. Oyun belli bir süre boyunca tıklamanıza izin veriyor. Şimdi birazdan bitecek klikler ve sonra yarışa başlıyoruz. Bakalım ne olacak. Klikler bitiyor. üç, iki, bir, başla. yüz on altı hızım var. Abi oyundakiler çok pro. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün ben oyunun birincisi olmaya çalışacağım. Buranın arkamdan geliyor. Dostum buraya gel dostum. <laughs> Sen de büyük ihtimalle yüz on altılarda falan basıyorsun. Arkadaşlar şu an Panda ile inanılmaz bir yarışımız var. Panda bir tek sen ve ben yarışıyoruz. Adamlar bize fark attı. Dostum solma dostum. Bir numaralı kapıdan geçiyoruz. Bakalım neymiş bu? Eee wins bir diyor.
Aga be.
Bir tane kazanma verdi. Arkadaşlar iki bir bitiyor.
Keşke bana da tıklasaydım.
Adamlar uçtu ya. Sürenin sonunda öldük. Adamlar bize fark attı. Hayır yani bu kadar fark yemek benim biraz üzdü Panda. O yüzden Robux harcayayım mı?
Ben çok
Dostum harca dostum. Arkadaşlar Robux'u basacağız şimdi, durun birazdan bekleyin.
Robux'un gücü.
Şimdi tekrardan klik için süre geldi.
Harika Panda'nın lakabı Robux gücü.
Adamlar çok artistler, uçarak gidiyorlar. Bayağı oynamışlar büyük ihtimalle. Bas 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 bas. Dostum tuşu kıracağım dostum.
Ne bir de
Bas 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 bana bas. Bas bunlar kimmiş? Kimle kapışıyorlar bu görsünler. altmış, yetmiş, yetmiş, seksen, doksan, yüz altmış üç yaptık be. Hanımlar gene bizi fark etti. Bana arkamdan geliyor. Dostum ben kaybetmeye mahkumum dostum. <laughs> Panda. Arkadaşlar panda arkamda, ben önde. Gidiyoruz böyle. Adama coştu. Koş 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 koş.
ben ta şuraya kadar geliyordum.
beş saniye kaldı. Ne kadar çok wins toplarsanız yumurta açacağız arkadaşlar.
Beşe kadar geliyordum ya. Bu ne?
Petlerle sanırım gelişeceğiz.
Keşke bir tıklasaydım.
Ya risk ya. Tamam şimdi yüz wins kırk beş Robux'a ver abi.
Pişman oldum. Ona gireceğim bir daha.
yüz wins kırk beş Robux'a alalım. Lütfen daha fazla rezil olmak istemiyorum. Dostum ben ne yapacağım? Buran sen Robux var harcayabilirsin. Pet aldım, sol diye bir şey çıktı. Bakalım petle mi gelişiyoruz? Oo yedi yüz falan diyor. yedi yüz speed mi? Artı yedi yüz on altı oldu panda. Bana olay kafayı çarptım abi. Çok oyuna gaza geldim. Çok heyecanlandım. O zaman ben bir tane daha açayım.
Aga.
Bir tane daha aman pet verin. School. Hem de en nadirlerden geldi. yedi yüz yetmiş beşmiş. Oo iki tane taktım. bir nokta dört K. Klik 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 tıkla tıkla tıkla. Çok heyecanlandım.
Şimdi bakalım arkadaşlar, bir nokta yedi K oldu. Petler bana daha fazla güç verdi. üç, iki, bir. Oo, kafayı çarptık be. Şanssızlığa bak. Yürü merhaba be. Yürü merhaba be. Allah, patlama oluyor. Oo, o neydi öyle? Patlamalı bir şey geldi. Arkadaşlar coştuk. Yürü merhaba be. Gururumuzsun. üç wins. Yeah. Aşağıdan görüyorum kendimi. Gördüm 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 gördüm. Papi'nin kafası göründü. Dostum helal olsun sana dostum. Oy. Eropapi'ye bakın arkadaşlar. onuncu kapıda. on wins'in olduğu yerdeyim yani. Koşuyorum çılgınca. Adeta coştum. Adeta ben bir Sonic'im. Önümde üç kişi falan var. Çılgınca gidiyorum, çılgınca.
Böyle kaçıyor.
Hey. yirmi beşinci kapıdan geçtik.
Bana yakışmıyor.
elli kapıya geldim, ellinci.
Bunu yapacağım.
Arkadaşlar siyah siyah yollara gittik.
Aşağıda
üç saniye kaldı. Hadi yüzüncü kapıdan geç, yüz wins. Abi. Abi oradan ölmez ki ya. Oradan ölmez ki ya. Şimdi arkadaşlar tekrardan geliyoruz. Hemen hazırlığımızı yapıyoruz.
Çünkü bu aldı.
yirmi beş K wins alıyorum. Dostum coşmaya başladın. Artık iyi Robux harcamaya başladım. yirmi beş K wins aldım. Hemen bir K'lık olanı açalım.
Ekran gitti.
Şehre atlı bir pet geldi. Bakalım bunu da takabiliyor muyuz? Ben hızımın çok yüksek olsun. Uf, üç nokta yedi K diyor. Takabiliyor. Oo, taktım. üç tane petim oldu.
Görüşürüz. Bye bye.